Buna göre D E yani x'imiz kaç birimdir? Arkadaşlar ilk A C'yi bulacağız değil mi? Burada bir Pisagor uygularsak üçün karesi artı beşin karesi. Yani yirmi beş dokuzda burası otuz dört yaptı. Sonra geldim A D'yi bulmaya. otuz dört artı ikinin karesi dörtten otuz sekiz bulunur. Buraya baktığım zaman ikinin karesi dört çarpı ondan kırk. Buraya kaç kalıyor? Kök iki. Evet, bizden A D'yi x'i istiyor. Arkadaşlar şurada bir üç dört beş üçgeni, şurada da bir sekiz on beş on yedi üçgeni olduğunu görüyorum. Buradan üç dört beşin katlarını alırsam altı sekiz on üçgeni. Burada sekiz on beş on yedi üçgeni kalıyor. on beş artı altı yirmi bir. Gördüğünüz gibi burada da yirmi bir vermiş, sağlıyor. Ben buradan x'in sekiz olduğunu bulurum. Evet, bizden B C'yi yani x'i istiyor. Şu D ile B noktasını ben şöyle birleştireyim. Evet, D A B üçgenine bakıyorum. Bir kenarı sekiz olan dik bir üçgen. Hemen aklıma buradan üç dört beş üçgeni geliyor. Buradan altı sekiz on üçgen olduğunu ben görüyorum. Buradan D E doğruma bakacak olursam Pisagor uyguluyorum. beşin karesi yirmi beş, altının karesi otuz altı, toplamda kök altmış bir. Eşitlikten dolayı burası da kök altmış bir. Hipotenüsüm on ise karesi yüz, altmış birden çıkarttım. X'ime kök otuz dokuz kalıyor. A ile F noktaları arasındaki en kısa uzaklık kaç birimdir? A ile F arasına şöyle doğrumu çekiyorum. Bu doğrumun uzunluğu benim en kısa mesafem. Buradan üçgen oluşturmak babında şu E F doğrusunu şöyle uzatıyorum. Devamında da A ile şurayı birleştiriyorum. Evet, burası üç, burası iki, burası dört. Toplamda dört, altı, dokuz. dokuz burası. dokuzun karesi. Geldim aldım. Artı. Şurayı bulmak babında bakıyorum şuraya. B C eksi D E üç birimmiş. Komple B C'den D E'yi çıkartırsam zaten şurayı verir bana. Buranın da zaten üç birim olduğunu söylüyor. Gelip buraya da üç yazarım. üçün karesi eşittir. A F arasındaki uzunluğuma ben x diyeyim. X kare olsun. Buradan seksen bir artı dokuz eşittir x kare. Buradan her iki tarafı da kök içine alırsam x eşittir kök doksan yapar. Evet, buradan da doksanı bir çarpanı dışarı çıkacak şekilde çarpanlarına ayıracak olursam bu dokuz çarpı ondur değil mi? Şöyle ilk baktığım zaman dokuz da zaten dışarı üç diye çıkıyor. üç kök on olarak bulurum.
Evet, B C eşittir X kaç birimdir? Şeklime bakıyorum arkadaşlar. Hani X'i bulmak için bir kenarım belli. Ben şu E D'yi uzatırım. Şu diğer kenarı da bulursam buradan Pisagor'dan X'i bulurum. Takdir edersin ki diğer üçgene baktığında çok rahatlıkla Pisagor kurabiliriz. Buradan yedinin karesi kırk dokuz, dördün karesi on altı, üçün karesi dokuz. on altı dokuz daha yirmi beş, kırk dokuzdan çıkarttım. Buraya kök yirmi dört kaldı. Buradan altının karesi otuz altı, yirmi dört daha kök altmış. Yani iki kök on beş. Şekildeki yirmi beş metre uzunluğundaki bir merdivenin dik duvardaki yaslanmış durumu görülmektedir. Merdivenin A noktasının duvarın en üst noktasına yaslanması için merdivenin ayakları duvara ne kadar yaklaştırılmalıdır? Şimdi arkadaşlar merdivenin boyu kaç? yirmi beş. Burası kaç? on beş. Hemen şurası kaç olur? üç, dört, beşten yirmi. Devamında diyor ki A noktası duvarın en tepesine ulaşması için. Yani ne demek? beş metre daha yukarı çıkması için değil mi? O zaman burası kaç oldu? beş artı on beş yirmi. E benim uzunluğum değişmeyeceğine göre burası yirmi ise artık burası on beş olacak. E buradan kaç metre yaklaşmış oluyor duvara? Ben yirmiden on beşi çıkartırım. beş metreyi bulurum. A E X kaç birimdir? Evet, şuradaki sekizi şuraya kopyalamak anlamında ben şöyle bir doğruyu indirsem. Artık burası sekiz ise buraya on iki kalıyor. Burası dik. Buradan üç, dört, beş üçgeninden x'imi on altı bulurum. Evet, bizden D E kenarını yani x'i istiyor. Şimdi A B'miz altı birim. B D'ye baktığımız zaman soruda bizden sekiz birim vermiş. Hemen aklıma şey geldi. altı, sekiz, on üçgeni. O zaman ben A ile D'yi şuradan birleştirir. on birim yazarım. Burası on birimse A E'yi bana ne vermiş soruda? dokuz birim. dokuzun karesi seksen bir, onun karesi yüz. Geriye kaç kaldı? on dokuz. Benim x'im kök on dokuzmuş. Bulurum.